Su hayattır arkadaşlar. Bunu hep söylüyoruz. Aracın motoru yağ olmadan nasıl çalışmazsa insan da susuz çalışamaz. İşte bu nedenle mutlaka su içmeniz gereken 10 önemli zamanı anlatacağım bugün. Birincisi sabah uyanınca. Vücudunuzu uyandırmak ve gece boyunca kaybedilen suyu yerine koymak için sabahları su içmeyi unutmayın. İkincisi yemekten önce ama 30 dakika önce. Yemekten önce su içmek sindirimi kolaylaştırır. İştahınızı kontrol altında tutmanıza yardımcı olur. Üçüncüsü de yemekten sonra. Ama ne zaman? Yemekten en az 1 saat sonra. Yemekten sonra su içmek sindirimin daha iyi olmasını sağlar ve yiyeceklerin daha kolay parçalanmasına yardımcı olacaktır. 4. Egzersizden önce. Egzersizden önce su içmek vücudunuzu nemli tutar, performansınızı artırır. Beşincisi egzersiz sırasında. Egzersiz yaparken su içmek vücudunuzu nemli tutar ve yine enerji seviyelerinizi korur. Altıncısı egzersizden sonra. Egzersiz sonrasında kaybedilen suyu yerine koymak ve toparlanma sürecini hızlandırmak için su içmek önemli. Yedincisi duş almadan önce. Bu zamanda su içmek kan basıncınızı dengelemeye yardımcı olacaktır. 8. Dışarı çıkmadan önce. Özellikle yaz aylarında arkadaşlar sıcak havalarda dışarı çıkmadan önce su içmek vücudunuzu sıcaktan korur. Dokuzuncusu da yatmadan önce. Yatmadan önce su içmek vücudunuzun gece boyunca susuz kalmasını önler. Ancak çok fazla içmemek gerekir ki gece sık sık uyanmanıza neden olmasın. 10. Kendinizi susuz hissettiğinizde. Vücudunuz susuz kaldığını hissettiğinde su içmek önemli. Bu baş ağrısı, yorgunluk ve konsantrasyon sorunlarını da önleyecektir.